Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda da sizlere yine daha önceden çektiğim kısa bir video şeklinde bilgisayara nasıl uygulama indirebilirsiniz? Herhangi bir program vesaire kullanmadan veya internet üzerinden, işte Google üzerinden vesaireden bir yerlere girmeden nasıl program indirebilirsiniz onu anlatacağım. Çok kısa bir video olacak. Bunu herkes de yapabilir. Windows sekiz, Windows on ve Windows on bire sahip olan herkes yapabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı tarafta bir menü kısmı var bizim Windows'larımızda ve burada sağ tarafta bir sepet işareti var. Bunun üzerine geldiğinizde Microsoft Store yazar zaten. Bu kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda sağ üst tarafta bir profil seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Eğer ki sizin burada herhangi bir profil seçeneğiniz yoksa siz de kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde buradan sadece uygulama değil, isterseniz oyun vesaire de indirebilirsiniz. Sol tarafta uygulamalar kısmı var gördüğünüz gibi. Bu kısma tıkladınız diyelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün uygulamalar var. Burada ücretli olanların altında her bir ücret, ücretsiz olanlar da zaten direkt ücretsiz olarak yazıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru indik. Misal diyelim ki en iyi eğlence uygulamalarına tıklayalım. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada karşımıza iTunes, Netflix, TikTok, Spotify, işte Windows için Prime Video, Disney Plus, Apple T V gibi bütün uygulamalar var. Biz diyelim ki TikTok'u indirmek istedik. Tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten ücretsiz olanlarda al yazar. Ücretli olanlarda da burada bir fiyat yazar. Burada al diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra arkadaşlar direkt bizi sıraya alıyor. Denetlemelerini yapıyor, uygunluğu yapıyor ve indirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirme başladı. Zaten hemen indirdi. Aç diyoruz. Aç dedikten sonra gördüğünüz gibi karşımıza direkt TikTok'u açtı arkadaşlar. Bilgisayarda istediğiniz zaman TikTok'tur, Instagram'dır, Netflix'tir vesairedir. İstediğiniz herhangi bir uygulamayı bu şekilde indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da bir beğeniye basın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.